Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasaları değerlendirelim. Aynı zamanda videomuzda My Lovely Planet'teki son gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi bir hafta öncesinde videosunu çekmiştik ve sizlerle paylaşmıştık. Güzel bir ilerleme kaydetti. Piyasalarda arkadaşlar dün özellikle çok çok sert bir düşüş geldi Bitcoin'de. Birçok kişi panik oldu. Fakat Expert Para takipçilerinin yine içinin rahat olduğunu düşünüyorum. Çünkü milimetrik olarak arkadaşlar destek noktamızdan yukarı attı Bitcoin ve insanları gereksiz yere paniğe sürüklememiş oldu. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar sizlerle her videomuzda paylaşıyorum. Twitter kanalımızı özellikle takip etmeniz kendi faydanıza olacaktır. Expert alt tire para şeklinde geçiyor ve dün piyasa düşerken arkadaşlar yine bir tweet attık. Gördüğünüz gibi on saat önce Bitcoin tabağın dibini sıyırdı resmen demiştik. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi grafiğimizi sizlerle paylaştık ve tam milimetrik olarak az sonra Bitcoin incelerken de göreceğiz arkadaşlar. doksan bir bin dört yüz kırk yedi dolarda bu tweet'i ben sizlerle paylaşmıştım. Yani artık buranın dip seviyeleri olduğunu söylemiştim Bitcoin'de. Bundan sonrasında nasıl hareket edeceğini zaman gösterecek bizlere. Fakat dün bu kıracağı zaman değildi arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bitcoin'de baktığımızda özellikle bu şekilde yaklaştırmam gerekiyor. Çünkü milimetrik olduğunu göstermem için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada haftalık yükselen trendimizin üst kanalına değdi ve kendisini tekrardan doksan dört bin dolar seviyesine attı. doksan bir bin iki yüz dolardan doksan dört bin iki yüz, yani burada arkadaşlar işlem alan birisi, yani Bitcoin satın alan birisi bu sabah itibariyle on saat içerisinde üç bin dolar kâra geçmiş oldu. Şurada da hatta milimetrik olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi değmişti bizim yine destek noktamıza ve buradan sonrasında da Bitcoin doksan bin dolar seviyesinden yeni bir all time high yapmıştı ve yüz sekiz bin dolara kadar gitmişti. Yani şurada yine alan bir kişi yaklaşık olarak on sekiz bin dolar bir Bitcoin'de kar elde etmişti. Burada destek noktamızın ne kadar milimetrik çalıştığını da rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Yani stratejimize sadık gittiğini Bitcoin'in özellikle rahatlıkla gözlemliyoruz. Çünkü destek noktamız güzel bir şekilde çalışıyor. Burada işlemimi aldım ben de dün arkadaşlar, özellikle buraya değdiğinde ve şimdi de arkadaşlar otomatikmen kâra hemen geçtiğini söyleyebilirim işlemimin. Arkadaşlar altcoin market cap'e bakalım. Dün yine altcoin market cap bir trilyon üç yüz milyar dolar seviyesine kadar gerilemişti. Şu anda bir trilyon üç yüz elli milyar dolar seviyesinde. Yani dünden beridir bir elli milyar dolarlık da altcoin market cap'te yükseliş geldi. Özellikle Ethereum'da üç bin yüz dolar seviyelerine kadar gerilemişti. Şu anda üç bin iki yüz seksen dolarda. Dominans bizler için çok çok önemli demiştim. Dominans arkadaşlar buraya gelene kadar Bitcoin'in düşüş yönüne geçtiğini benim inanmam mümkün değil şeklinde görünüyor. Çünkü dominansta hala benim beklediğim artış gelmedi. Bu tabii ki tamamen kendi şahsi analizlerim arkadaşlar. Yani sizler bu şekilde yapın ya da Bitcoin buradan kesinlikle düşmez şeklinde bir şey söylemiyorum. Fakat benim beklentim Bitcoin'in dominansının buralara gelmesi. Yani yüzde altmış altıya, altmış beşe, altmış dörde şu noktalara gelip buradan dönmesi. O zaman diyebilirim ki artık Bitcoin yükseliş hareketini bitirmiş şeklinde görünüyor diye kendimi inandırabilirim. Ve bu noktalardan Bitcoin dönerse de artık altcoin sezonunun başladığını müjdesini sizlere verebilirim. Çünkü Bitcoin'in artık market cap'i altcoin'lere kaymaya başlayacak arkadaşlar. Hemen şimdi bir de korku seviyesini kontrol edelim. Dünkü düşüş özellikle birçok kişiyi ciddi manada panik yaptırdı ve gördüğünüz gibi bugün nötr seviyesine geldik arkadaşlar. elli puan seviyesindeyiz. Yani piyasada ne açgözlülük var ne korku var. Tam orta seviyedeyiz. Dün altmış dokuz puandaydık. Geçen hafta yetmiş dört puandaydık. Yani çok çok sert bir düşüş oldu ve insanlar korkmaya başladılar piyasada. Piyasada da zaten şu anda bir F U D dalgası oluşmaya başladı. Bitcoin'de düşüş bekliyor herkes. Bundan dolayı da arkadaşlar genelde zaten böyle sert yükselişlerin öncesinde bir döküm gerçekleştiriyorlar. Yani yatırımcıları döküyorlar arkadaşlar piyasadan. Daha sonrasında da öyle bir sert yukarı gidiyor ki yatırımcı alamadan bir anda roketlemeye başlıyor yukarıya. Bu da dediğim gibi insanları terste bırakıyor. Özellikle dün de mesela benim gözlemlediğim birçok kişi dip seviyelerden sattı. Fakat daha sonrasında daha yüksek seviyelerden almaya devam ettiler. E, otomatikman adetlerini azaltmış olduklarını burada da rahatlıkla yine gözlemledik. Arkadaşlar My Lovely Planet'in videosunu çekmiştik bildiğiniz gibi. Hatta şuradan da hemen sizlere göstereyim. Doğayı önemseyen proje My Lovely Planet'in sekiz gün önce videosuna yer vermiştik. My Lovely Planet bildiğiniz gibi arkadaşlar ekolojiyi önemseyen bir proje ve gerçekten de güzel ilerleyen bir proje. Şu ana kadar üç yüz altmış bin adet arkadaşlar fidan diktiklerini gözlemliyoruz. Madagaskar'da, Kenya ve Fransa'da dikilen ağaç sayısı bu projeye yapılan yatırımlarla beraber üç yüz altmış bin adetti. Aynı zamanda Twitter'ları üç yüz on bin kişiye ulaştı. Yani proje güzel bir şekilde ilerliyor. Az sonra yine grafiğini ve marketlerini de inceleyeceğiz. Proje arkadaşlar büyük firmalar tarafından destekleniyor. Bunların içerisinde Ubisoft ve Unity var. Bildiğiniz gibi firmanın bir oyunu var arkadaşlar ve şu anda iki yüz binden fazla oyuncusu var oyunun içerisinde. Videomuzun açıklama kısmında linklerine yer vereceğiz yine My Lovely Planet'in. Hem oyun linklerine hem de arkadaşlar projeye erişebileceğiniz, inceleyebileceğiniz linklere yer vermiş olacağız. Gördüğünüz gibi Unity gibi, Station Five gibi, B P I France gibi firmaların projeye ortak olduklarını gözlemliyoruz ve birçok haber sitesinde, birçok finans sitesinde yer aldıklarını da gözlemliyoruz. Twitter kanallarını takip ederek en son gelişmelere buradan ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi beş roadmap'leri açıklandı yakın zaman önce ve bu roadmap'e de yine Twitter'larından erişebilirsiniz. My Lovely Planet'e biz videomuzda yer verdikten sonrasında arkadaşlar güzel bir fiyat yükselişi oldu. Bu aslında global marketingle alakalı. Yani firma şu anda global marketing anlamında da çalışıyor. Gördüğünüz gibi sıfır nokta dört yüz altmış dolar seviyelerindeydi bir hafta öncesinde ve baktığımızda şu anda sıfır nokta altmış üç dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. yüzde otuzluk bir artış yaptı yedi gün içerisinde. Hatta bu artışı daha da yukarılara taşımıştı. sıfır nokta yetmiş beş dolar gibi. Fakat baktığımızda şu anda ufak bir geri çekilme olduğunu dünkü düşüşle beraber gözlemliyoruz. yirmi dört saatlik hacim üç yüz altmış iki bin dolar ve market cap'i yirmi beş milyon dolara neredeyse ulaştı arkadaşlar. Dolaşımda sadece otuz sekiz milyon adet M L C coin var ve maksimum arzına da baktığımızda üç yüz elli milyon adet olduğunu gözlemliyoruz. Piyasada az olması güzel bir gelişme aslında baktığımızda ve bundan dolayı da token'ın değeri bir dolar seviyelerini geçme potansiyeli taşıyor. Market cap zaten buradan yüz milyon dolara gitse dört x'lik bir artış yapmış oluyor. iki buçuk dolar seviyelerine tırmanmış oluyor. Fakat dediğim gibi bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sizler de projeyi detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Linkleri videomuzun açıklama kısmında olacak. Şu anda M X C borsasında, LBank'ta, Bitunix'te, Uniswap'ta listeli olduklarını gözlemliyoruz. Uniswap'ta Polygon ağı üzerinde listeli arkadaşlar şu anda. Hatta ben kendim de belli bir miktar alım yaptım. Sırf doğaya destek olmak amaçlı. Yani projeden kar etmek yatırımcıların öncelikli amacıdır bildiğiniz gibi. Fakat doğaya destek olmak isteyen de birçok kişi olduğunu düşünüyorum. Bunların da arkadaşlar My Lovely Planet token'ı alarak projeye destek olduklarını ve tüm dünyanın yeşillenmesine destek olduklarını düşünüyorum doğa severlerin. Yani gayet güzel düşünülmüş bir proje. Daha önce de zaten detaylı olarak incelemiştik. Projenin her şeyi şu anda dört dörtlük çalışıyor. Hem Android Market'te oyunları var, hem Apple Market'te oyunları var bildiğiniz gibi. Şu anda TikTok topluluklarının da beş yüz bin kişiyi geçtiğini gözlemliyoruz. Twitter'ları dediğim gibi üç yüz bin kişi, yani çok çok ciddi sayıda bir kitleye sahipler. bir milyonun üzerinde partnerleri, ortakları hepsinin de çok çok sağlam bir şekilde ilerlediğini rahatlıkla gözlemliyoruz.
Proje dediğim gibi yüz milyon market cap'e ulaşabilecek kapasitede bir proje ve yüz milyon market cap'e gelirse de buradan dört x yapması muhtemel şekilde görünüyor. iki buçuk dolar seviyeleri muhtemel şekilde görünüyor My Lovely Token'da. Kısaltması M L C şeklinde geçiyor ve M X C'den, LBank'tan, Uniswap'tan, Bitunix'ten satın alımlar gerçekleştirilebiliyor dediğim gibi. Proje zaten bizim videomuzdan sonra da yüzde elli bir kar kazanç sağladı. Bundan sonrasında da güzel şekilde ilerlerlerse projeden dediğim gibi benim bir üç dört x daha beklentim var rahatlıkla. Fakat bunlar sürekli söylediğim gibi yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi analizlerimiz. Siz de videomuzun açıklama kısmındaki linklerden kendi analizlerinizi kendiniz de yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şimdi piyasayla ilgili son haberleri de bir inceleyelim. Ethereum bu yıl on iki bin doları görebilir iddiası atıldı. Ethereum'un Pectra güncellemesi kripto yanlısı bir A B D başkanı ve E T F alımlarının artmasıyla Ethereum'un bu yıl on iki bin doları görebileceği öne sürüldü. Zaten benim şahsi beklentim de bu sene sonuna doğru Ethereum'un on bin dolar seviyelerinin üzerinde olması. Çünkü çok çok gerilerde kaldı Ethereum'da baktığımızda. Solana da mesela gerilerde kaldı. Fakat bu ikisinde de bir yükseliş beklentim var arkadaşlar. Şahsi beklentim tamamen bu dediğim gibi. Yani sizler yatırım yapın diye değil. Spot Bitcoin E T F yatırımcıları topukladı şeklinde bir haber var. Dünkü sert düşüşten beraber borsa yatırım fonu yatırımcıları piyasada oluşan paniğin ardından beş yüz yetmiş milyon dolarlık para çıkışı gerçekleştirdi. Yani kurumsalların da normal insanlar olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu şekildeki panik durumlarında onlar da panik satışı yapıyorlar. Gördüğünüz gibi dünkü panikte de beş yüz yetmiş milyon dolarlık çıkış geldi. Normalde Bitcoin'in dip seviyesinden toplamaları gerekirken piyasadan kaçtıklarını gözlemliyoruz. Fakat en yakın zamanda geri de döneceklerini biliyoruz arkadaşlar. Bir diğer haberimize baktığımızda Mantra ve Damac Orta Doğu'da varlık tokenizasyonu için bir milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Gerçekten bu da büyük bir anlaşma. Mantra ve Damac Group gerçek dünya varlıklarını tokenize etmek için, yani R W A deniyor bunlara bildiğiniz gibi, bir milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Anlaşma Birleşik Arap Emirlikleri'nde blockchain tabanlı finansı geliştirmeyi hedefliyor. bir milyar dolar da çok çok ciddi bir para. Özellikle Mantra Coin'de güzel hareketler gelebilir bu anlaşmayla beraber. Hatta bugün de yükselmeye başladığını da söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi son gelişmelerden haberdar olabilmek için özellikle video çekemediğimiz zamanlarda Twitter kanalımızı takip etmeniz gerekiyor. Buradan son gelişmeleri de sizlerle paylaşıyorum. Aynı zamanda My Lovely Planet'in tüm linkleri de videomuzun açıklama kısmında olacak. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.